Arkadaşlar dünyanın en büyük, en büyük üreticileri iPhone'undan, Nike'ına, Adidas'ından vesairesine kadar hepsi Çin'de yapıyor bu işi. Çin'de kalitesiz mal yok arkadaşlar. Kalitesiz mal yaptıran maalesef Türkler var.
Türk var.
Bence yerli üretim diye bir şey yok.
Yerli
Montaj hattı diyebiliriz.
yani Türkiye'de kozmetik sektörü bir montaj cenneti.
Üretim yok.
Alıyorlar Çin'den, Uzak Doğu ülkelerinden malları burada getirip montaj yapıyorlar.
Ama montaj.
Ama montaj içinin efsafı ürünler olduğu gibi Uzak Doğu'dan gelip de burada monte edilme ürünler.
Sonuçta montaj.
Bir de başka düşük kalitede montaj yapan firmalar var. Kasalar fiberglass.
Araba Anadolu, eski Anadolu arabalarını biliyorum.
Eski Anadolu kasası. Bayağı bildiğin fiberglass ve alev almaya çok müsait.
Hı hı. Evet dostlar selamlar. Bir video serisiyle daha, bölümle daha karşınızdayız. Bugün neden bahsedelim? Yerli üretim. Lazer cihazlarında yerli üretim. Hatta yerli üretim aldatmacası bana göre. Ben önce fikrimi söyleyeyim. Sana da soracağım Serkan'cığım. Arkadaşlar dünyanın en büyük, en büyük üreticileri iPhone'undan, Nike'ına, Adidas'ından vesairesine kadar hepsi Çin'de yapıyor bu işi. Neden yapıyor bu işi? Çünkü maliyet oldukça düşük.
Evet.
Ve Çin'de kalitesiz mal yok arkadaşlar. Kalitesiz mal yaptıran maalesef Türkler var.
Türk var.
Evet. Onun için Türkiye'deki yerli üretim. Ya birader nedir bu yerli üretim aldatmacası bana göre? Bence yerli üretim diye bir şey yok.
Yerli.
Şunu da ekleyeyim, özür dilerim lafını, şunu da ekleyeyim. Daha lafa girmedin gerçi ama <laughs> şunu da ekleyeyim. Arkadaşlar yok doğuda yatırım, şurada yatırım, yok burada yerli üretiyoruz, yok. Bunlar devletten teşvik almaktan başka bir şey değil bana göre. Bana göre öyle. Çünkü bakıyorsun adamın yok CNC'si, yok bilmem nesi yok. Abi kasalara bakıyorsun. İçindeki malzemeye bakıyorsun. Hepsi Çin.
Evet.
Kore'den bile gelen yok. Pahalı çünkü Kore. Hepsi Çin. Burada bana göre arkadaşlar sadece montaj var. Montaj hattı diyebiliriz.
Yani Türkiye'de kozmetik sektörü bir montaj cenneti.
Üretim yok. Evet, evet.
Şey yapıyorlar işte.
Alıyorlar Çin'den, Uzak Doğu ülkelerinden malları burada getirip montaj yapıyorlar. Bazı firmalar var, Uzak Doğu ülkelerinden getirip burada montaj yapıyorlar. Evet, iyi de bir montaj yapıyorlar yani iyi işçilik çıkartıyorlar.
Ama montaj.
Ama montaj içinin efsafı ürünler olduğu gibi Uzak Doğu'dan gelip de burada monte edilme ürünler.
Sonuçta montaj.
Bir de başka düşük kalitede montaj yapan firmalar var. Kasalar fiberglass.
Şey araba Anadolu eski Anadolu arabalarını biliyorum.
Eski Anadolu kasası. Bayağı bildiğim fiberglass ve alev almaya çok müsait.
Hı hı.
Yani içindeki elektronik malzemede bir hasar söz konusu olduğunda bayağı işte ciddi şekilde alev alabilecek malzemeden yapılıyor.
Hı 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 hı. Hı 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 hı. Tabii canım, ortamda ciddi yangın.
İçine mermer tozu falan katıyorlar ama yine de ciddi hasarlar üretebilecek cihazlar yapıyorlar.
Hı hı.
Türkiye'de montajını yapıyorlar.
Hı hı.
Ve maalesef
Ve bahsettiğin şey de lazer ama. Ki yangına da en müsait.
lazer tabii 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 lazer. Güzellik sektöründe kullanılan sadece lazer değil, başka başka cihazlar da var. İşte kavitasyon cihazlarından işte uyduruk zayıflama cihazlarına kadar birçok şeyi yapabiliyorlar.
Hı hı hı
Fakat bir şey var, reklamlarına baktığınızda normalde rekabet kurulu diye bir kurul var Türkiye'de.
hı
Bu rekabet kurulu tabii şikayetle denetliyor. Kendi başına denetleyecek bir durumu yok. Bir şikayet olduğunda denetleme yapıyor. Birçok malın reklamlarında yerli malı ibaresini görüyorsunuz. Eğer %51 katma değer üretmiyorsanız bir malın üstüne,
hı hı
ki bunu kapasite raporuyla vesaireyle ispatlayabilmeniz lazım. Yerli malı etiketini kullanamazsınız. Bu yasak yani.
hı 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 hı.
Kanunen de yasak. Fakat bizim montaj yapan firmalar
Yerli malı diye kullan.
yerli malı diye hiç umursamadan bunu rahatlıkla kullanıyorlar.
Hı hı
Ve ben yerli malı güzellik bakım ekipmanlarının
hı hı. Yerli montaj dese sorun yok.
yerli montaj dese bir sorun yok.
Hı hı
İyi şartlarda da montaj yapıldığına çok inanmıyorum.
hı hı.
İşte çok nadir firmalar vardır iyi şartlarda montaj yapan. Onun dışında hemen hemen %99'u, piyasanın %99'u yerli montaj.
Bazılarının atölyelerinin fotoğrafları ve görüntüleri de var bizde.
Evet. Evet.
Yani bu bir ihbar kabul edilirse verelim o fotoğrafları da bir görsünler yani.
Yok, bu bir ihbar kabul etmez ama Sanayi Bakanlığı'nın bunları denetlemesi lazım.
Denetlemesi lazım. Doğru söylüyorsun.
CE belgesi sunan firmaların işte o CE belgelerinin gerekliliğini, hani üretim diye bunu reklamlarını yapan insanların da hem Rekabet Kurulu hem Sanayi Bakanlığı denetlemesi lazım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama bizim sektörde böyle bir boşluk var.
Bazı şeyleri duyuyoruz. Arkadaşlar cehalet gerçekten kötü bir şey. Bazı çığırtkanları duyuyoruz. İşte o Çin malı, o bilmem ne. Ya emin olun Türkiye'deki o montajdan çok çok daha iyi. Çin'deki o teknoloji. Yani Çin'in teknolojisini küçük <laughs> küçük şey gibi çok ciddi komedi bu ya. Çin'deki teknolojiyi küçümsemek çok ciddi bir komedi. Hatta cahil cahil teknolojisi.
Çin'de kötü mal yok. Kötü mal yaptıran Türk var dedik işte.
Aynen. Çin'de kötü mal yok. Kötü mal yaptıran Türk var arkadaşlar. Bunu unutmayalım.
Evet.
Onun için Türkiye'de yerli üretim, yerli malı gibi şeylere ben gülüp geçiyorum.
Yerli malı belgesini isteyin.
Bir ortaya çıkar zaten.
Ortaya çıkar zaten.
Yani yerli montaj dense tamam, hiç sorun yok.
Yerli montaj dense tamam.
Evet.
Bir sıkıntı yok onda.
Evet.
Bir de ben bu arada bizim videolara bir göz attım şöyle. Hani
YouTube videolarına.
bizim bu eleştirilerimizden rahatsız olan bir kesim var.
Bundan da mutluluk duyarız. <laughs>
Yani rahatsız oluyorlarsa kendi bilecekleri işte. Biz burada yanlış bir şey konuşmuyoruz. Doğruları konuşuyoruz. Sektörün gitmesi gereken yeri konuşuyoruz.
Aynen.
Sektörde yapılması gereken işleri konuşuyoruz. Mesela sektörle ilgili çektiğimiz bir videoya bakalım. Sektördeki sivil toplum kuruluşları. Bu video 691 beğeni almış. 7 tane dislike almış.
Anca toplayabilmişler demek ki 7 kişiyi.
Yani 7 kişi bir dernek ediyor, onu söyleyeyim ha.
<laughs>
Yani bu federasyonun diğer 4 derneği nerede? Hani federasyoncular, dernekçiler bunu yapıyorsa biz burada eleştirdik işte, federasyonları eleştirdik, dernekleri eleştirdik.
Evet.
7 tane dislike var videoda.
Evet. Oradaki şeye yapmışlar değil mi? Eleştiriye yapmışlar. Doğru.
Yani işte eleştirilere yapmışlar, videoya yapmışlar.
Biz
Hani geri kalan diğer şey nerede? 28 kişi nerede yani? 28 kişiyi toplayamıyorsunuz, dislike atıyorsunuz. Enteresan.
dislike atılsın canım, çok önemli bir şey değil. Beğenen olur, beğenmeyen olur, ayrı bir konu ama 7 kişi anca.
Hayır, dikkat ediyorum.
Hayır, sayı da çok enteresan.
Dikkat ediyorum. Sayı çok <laughs> enteresan. Başka bir boyutu. Bir de bizim cihazlarla ya da sektörle ilgili eleştirdiğimiz problemlerin altında bu şeyler var.
Hı hı hı.
Yani çok önemli bir şey değil gerçi. Hani 691 beğeni olmuş.
Hı.
16.500 kişi izlemiş. 16.500 kişi çok ciddi bir rakam.
Yani demek ki ne kadar rağbet görüyor. Ciddi bir rakam. Evet.
Çok ciddi bir rakam.
Nerede bir problem var?
Teşekkür ederiz bu arada takip eden, izleyen, önemseyen dostlarımıza da amacımız bilgilendirmek zaten.
Gelmişler bunun altına. Evet.
Şimdi dönelim konumuza arkadaşlar. Şöyle bir toparlamak gerekirse yerli üretim, yerli malı diye bizim sektörümüzde özellikle lazer cihazlarında böyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Bir kere
Firmaların %99'u yalan konuşuyor.
evet, yerli montaj denebilir.
Net.
Çünkü bütün üzerindeki anakartından, driver board'undan, bir ekranına vesairesine kadar hepsi uzak doğudan geliyor arkadaşlar. O yüzden Türkiye'de zaten ekran yapan bir yer var mı? Ben bilmiyorum.
Ya olabilir ama hani programlanabilir ekranlar var.
Benim haberim yok.
Programlanabilir ekran ben görmedim.
Ben de görmedim. O yüzden yerli üretim veya yerli malı diye bir şey söz konusu değil. Böyle çığırtkanlara da bakmayın. Onlar da komik oluyorlar. O sebeple bu bilgilendirmeyi de dipnot olarak geçelim. Yerli montaj olabilir. Yurt dışından parça parça, o da vergiden biraz daha yırtabilmek amacıyla. Yani benim söylemek istediğim şu: devlet teşviği, bir takım usulsüz belki bir takım işler olabilir. Senin de daha önce söylediğin gibi. Bunlara yönelik bir takım aldatmacalar olabilir ama işin net bir tarafı var arkadaşlar. Bakın marka söylüyorum size. Bugün kullandığınız cep telefonu markası dünyanın en iyilerinden bir tanesi iPhone, değil mi? Fabrikası Çin'de arkadaşlar. Giydiğiniz ayağınızdaki Nike'ınız, Adidas'ınız Çin'de.
Canım Çin malını övmüyoruz ama hani yerli yerli üretimim diye bu kadar da hani ne bileyim
Ama yani Çin'in teknolojisini de gömmeyelim yani. <laughs> O nedenle arkadaşlar yerli montaj var ama yerli üretim veya yerli malı, bunlara inanmayın, kanmayın. Bir videonun daha sonuna geldik. Var mı ekleyeceğimiz bir şey daha?
yani Uzak Doğu'nun malları bu kadar kötüyse bizim hani yerli üretiyorum diyen insanların da onların mallarını alıp işte üstünde değer üretip de yerli malı diye ortaya çıkarması yanlış olur.
Trajikomik bir durum.
Ama durum bu.
Evet.
Yani çoğunu oradan ithal edip üstünde tabii ki bir katma değer gösteriyorlar ama yerli olacak kadar katma değer gösteren yani ben bilmiyorum.
Evet.
Varsa da
Çıksın ortaya buyursun.
çıksın ortaya, yerli malı belgesini koysun, desin ki ben yerli.
Koysun. A'dan Z'ye bu yerli desin. Biz de destekleyelim.
Evet. Biz de destekleyelim.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım güzel bir bilgilendirme videosu olmuştur. Saygılarımızı sunuyoruz. Sevgilerimizle hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.